Selam arkadaşlar, Cryptonews Türkçe'ye yeniden hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün Best Wallet projesinden bahsedeceğiz. Daha önce bu kanalda birkaç kez bu projeyi incelemiştik, hatırlayanlarınız vardır ama bugün yeni bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. BEST Token DX listelemesinden önceki son 25 günlük sürece girdiğini duyurdu ve ön satış sayfasında 25 günlük geri sayım sayacını başlattı ve Best Token'ı almak için son şans başlığıyla sayfa bizi karşılıyor. Projeyi incelemek isteyenler için videomuzun açıklama kısmında resmi Türkçe web sitesini bırakıyor olacağız. Şimdi gelin projedeki son durumu ve detayları birlikte inceleyelim. Evet, Best Wallet son zamanların çok popüler ve birçok kişi tarafından da tercih edilen kripto para cüzdanı haline geldi. Birçok farklı mecrada da karşımıza çıkıyor ve bu projede kripto cüzdanı olan Best Wallet'ın ekosisteminin merkezinde yer alan bir utility token, yani fayda token'ı ve detaylıca bakacak olursak bu ekosistem hiç de o kadar küçük değil. Burada da görebileceğiniz gibi sistem gayet sağlam görünüyor. Kripto satın alabiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz, yatırabiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz ve takas yani swap yapabiliyorsunuz. Hemen şurada ekranda detaylara hızlıca bir göz atalım. Şimdi ilginç kısım tam şurada başlıyor. Cüzdanın içinde çapraz zincir yani cross chain swap özelliği dahili olarak kullanılıyor ve bu gerçekten basit bir seçenek olarak karşımızda. Bazen köprü bulmanız gerekiyor, bridge bulmanız gerekiyor. Hangi bağlantının doğru olduğunu bilemiyorsunuz. Bir sürü dolandırıcılık da karşımıza çıkıyor ama bu uygulamada her şey elimizin altında. Bu gerçekten çok ama çok faydalı bir özellik olarak ön plana çıkmış. Portföyünüzü farklı cüzdanlarla yönetebiliyorsunuz. Örneğin Bitcoin, Airdrop, Solana ya da HODL gibi bölümlerle. Yani portföyünüzü uygulama içinde farklı cüzdanlara bölmek oldukça kolay ve mümkün. Ayrıca kriptonuzu stake edebiliyorsunuz. Sektördeki en yüksek APY oranlarını kazanabiliyorsunuz. Best Token'la bu oranları daha da arttırabiliyorsunuz demişler. Yani token'a ek bir fayda katılmış oluyor. Kriptonuzu aynı zamanda harcayabiliyorsunuz da ve bu gerçekten en önemli, en öne çıkan özelliği. Yakında çıkacak olan Best Card üzerinde çalıştıklarını belirtmişler. Bu kart sayesinde %8'e kadar cashback yani geri ödeme alabileceksiniz. Bu gerçekten inanılmaz. Eğer gerçekleşirse, bunu başarabilirlerse hiçbir kripto kartında, hatta normal geleneksel kartlarda bile görmediğimiz bir cashback sistemi bizi bekliyor olacak. Gerçekten büyük bir olay. Bu kart birçok kişiyi Best Wallet ekosistemine çekecek ve uygulamayı aktif olarak kullandıracak gibi görünüyor. Ayrıca bir token launchpad'i de var. Bu da oldukça ilginç. Şimdi bu özel launchpad sayesinde çeşitli ön satışları görebiliyorsunuz. Projelerin white paper, tokenomic gibi detaylarını, bilgilerini ekranınızda görüntüleyebiliyorsunuz ve resmi lansmandan önce yatırım yapabiliyorsunuz. Son olarak bu cüzdanın %100 güvenli olduğunu belirtmişler. Tabi Bunu mutlaka kendimiz de bir araştırmamız gerekiyor. En son teknolojiyle güçlendirilmiş bir cüzdan diyorlar. Hem kapsamlı uygulama güvenliği hem de üst düzey kripto güvenliği bir arada sunulmuş. Elbette iki faktörlü kimlik doğrulama yani 2FA de mevcut. Özel anahtarlarınız veya seed phrase'leriniz asla dışarı açık değil ve sadece size ait. Yani bu tamamen kendi saklamalı bir sistem. Bir kez daha hatırlatalım. Anahtar eğer sizin değilse kripto da asla sizin değildir. Bunu zaten hepiniz biliyor olmalısınız. Bu sistem kriptolarınızı güvenli bir şekilde tutmanızı sağlıyor. Yüksek APY oranlarını stake etmenizi sağlıyor. Çapraz zincir takas yapmanızı sağlıyor ve kriptonuzu fiyata dönüştürmeden harcayabilmenizi mümkün kılıyor. Yani her şey düşünülmüş kısacası ve tüm bu projenin merkezinde Best Token yer alıyor. Yani bu özelliklere baktığımızda ve bu ilgiye baktığımızda bu token'ın potansiyelinin oldukça yüksek olabileceğini görebiliyoruz. Yeni tokenlara, yeni projelere erken erişim başlı başına bir özellik. Token tutarak işlem ücretlerinde indirim, daha yüksek staking ödülleri ve proje yönetiminde söz sahibi olma gibi avantajlar bir proje için, bir potansiyel için oldukça önemli faktörler. Bu ekip birçok yerde, birçok platformda kendini çok iyi tanıtıyor. Belki daha önce bu videodan önce başka platformlarda da Best Wallet'ı ya da Best Token'ı görmüş olabilirsiniz. Bunun da sebebi aslında token dağılımına baktığımızda karşımıza çıkıyor. Toplam arzın %35'ini pazarlama için ayırmışlar ve işte popülaritesinin, ilgi odağı olmasının en önemli besleyicisi Tokenomics'te %35'lik pazarlama dilimi. Bu büyük bir oran, önemli bir oran. Çünkü bu projenin duyurulması, anlatılması gerekiyor. %25'i ürün geliştirmeye, %10'u airdroplara, %8'i staking ödüllerine, %10'u borsa likiditesine, %7'yi topluluk ödüllerine ve %5'i hazineye ayırmışlar. Yani gayet adil ve makul bir dağılım. Tokenomics'te tabi aslan payını ürün geliştirme ve pazarlama alıyor. Genel hatlarıyla proje bu şekilde. Az önce de belirttiğim gibi 28 Kasım'da, yani 25 gün sonra ön satışın tamamlanacağı duyuruldu ve DX listelerinde artık Best Token'ı görmeye başlayacağımızı haber verdi ekip. Yani kısacası Best Wallet şu anda oldukça aktif ve oldukça popüler. Dünya çapında birçok kripto para kullanıcısının tercih ettiği bir cüzdan ve onun fayda token'ı, utility token'ı Best Token'da aynı başarıyı ön satışta gösterdi. Bakalım 25 gün sonra 28 Kasım'da listelemenin ardından nasıl bir Best Token göreceğiz? Heyecanla ve merakla bekliyoruz. Az önce de belirttiğim gibi videomuzun açıklama kısmında Best Token'ın resmi Türkçe web sitesini bulabileceksiniz. Aynı zamanda Best Wallet'ın indirme linkini de yine açıklama kısmındaki cüzdan başlığımızda bulabilirsiniz ve projeyi detaylıca inceleyebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler için Best Wallet'ı ve Best Token'ı hızlıca ve kısaca incelemeye çalıştık. Son 25 güne girildiğini de duyurduk. Ama unutmayın, mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın. Kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz tutarlarda kripto para yatırımında bulunun. Kripto para dünyasındaki en son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.